Selam gençler, Dil Bilgesi YouTube kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika bir videoyla karşınızdayız. Sözcük yapısına bakacağız arkadaşlar. Sözcük yapısında gelebilecek soru tarzları üzerine duracağız ve bu soru tarzlarını nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Birçok öğrencinin en fazla yaşadığı problemlerden birisi de soruyu anlayamamak ya da soruda sana söylenilen şeyi bulamamak arkadaşlar. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Konuyu arkadaşların çoğu biliyor fakat soru düzeyinde soru geldiği zaman maalesef yapamıyoruz. Bugünkü dersimizde de sözcük yapısında gelebilecek soru tarzlarına bakacağız ve bunların çözüm stratejisine, taktiklerine beraber bakacağız arkadaşlar. Sözcük yapısı deyince arkadaşlar neye bakacağız? İlk önce konuyu ben kısaca hatırlatayım. Sözcük yapısı arkadaşlar hatırladığınız gibi 3'e ayrılıyordu. Nelerdi bunlar? Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük. Basit sözcük yapım eki almamış ve başka sözcükle birleşmemiş sözcüktü. Birleşik sözcük iki sözcüğün birleşmesinden oluşurdu. Türemiş sözcük ise arkadaşlar yapım eki alan sözcüklerdi. Yapım eki neydi? Eklendiği sözcüğün anlamını değiştiren eklerdi. Birinci soru tarzımız şu arkadaşlar. Altı çizili sözcüklerden hangisi yapısı bakımından farklıdır diyorsa neye bakacağız? Öğrencilerin çoğu yapısını dediği zaman genelde isim, sıfat, zarf, zamire bakıyor. Yanlış yapıyor arkadaşlar. Yapısı dediği zaman 3 şeye bakacağız. Neler bunlar? Sözcüğüm basit mi? Sözcüğüm türemiş mi? Sözcüğüm birleşik mi? Bu üç konu ekseninde soruyu çözeceğim arkadaşlar. Sakın böyle yapısını sorduğu zaman isim, sıfat, zarf, zamire bakmayalım. Örnek verelim arkadaşlar. Mesela kimsesiz, yürüyorum, terk etti, koşabildi, yapamaz gibi sözcükleri inceleyelim. Mesela kimsesiz kelimesi kimseden, kimsesiz, yapım eki aldığı için arkadaşlar türemiş bir sözcüktür. Yürümekten yürüyorum, şimdiki zaman ekini almış, sonra şahıs ekini almış, yapım eki olmadığı için bu sözcüğüm basit bir sözcüktür. Bakın böyle çözüyorum soruları. Terk etti kelimesine bakıyorum. Terk etti birleşik bir sözcüktür arkadaşlar. Birleşik. Neden? Çünkü isimle etmek, terk ile etmek, yani bir isimle bir fiil birleşmiş arkadaşlar. Koşabildi kelimesine bakıyorum. Kelimem koşmak ve e bilmek, a bilmek yeterlilik fiilini almış. Fiil artı yardımcı fiil, yani e bilmek, a bilmek. Dolayısıyla bu da arkadaşlar birleşik bir fiildir. Yapamaz. Öğrencilerin en fazla zorlandığı sözcüklerden bir tanesi. Bu sözcüğe lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çünkü öğrenciler genelde bu sözcüğü basit sözcükmüş gibi alıyor. Fakat bu sözcük de birleşik. Neden? Çünkü bu kelimem arkadaşlar yapmak, yapmaktan e, a bilmek gelmiş. Sonra da mezmaz geniş zaman ekini almış. Şuradaki bil düşmüş arkadaşlar. Yeterlilik fiilindeki e, a'dır şu. Dolayısıyla bu da birleşik sözcük kabul edilir arkadaşlar.
Şimdi diğer bir soru tarzına bakalım. Hangisinde birleşik sözcük yapılışı bakımından ötekilerden farklıdır? Yani şıkların hepsinde birleşik sözcük var. Fakat bana bu birleşik sözcüklerin yapılışını soruyor arkadaşlar, farklı olanı. Şimdi buraya önce örnekler yazdım. Mesela rüzgar gülü arkadaşlar. Sivrisinek, gel git, can kurtaran, hanım eli. Bu örnekler aklınızda kalsın. Şimdi nasıl çözeceğim ben bu örnekler böyle verildiği zaman? Arkadaşlar tür kayması var mı bana verilen sözcükte? Ses düşmesi var mı? Anlam kayması var mı? Birleşik sözcük mü? Ve daha doğrusu birleşik sözcüktür muhtemelen. Bu da isim tamlaması yoluyla mı oluşmuş bu birleşik sözcük? Sıfat tamlaması yoluyla mı oluşmuş? Hangi yolla oluşmuş? Buna bakacağım arkadaşlar. Şimdi örnek üzerine duralım. Mesela rüzgar gülü. Nasıl oluşmuş? Rüzgarın gülü desem isim tamlaması oldu, hemen aklınıza geldi değil mi? Dolayısıyla rüzgar gülü dediği için bu bir isim tamlaması yoluyla oluşmuştur arkadaşlar. Şimdi sinek burada isim. Şimdi soruyorum. Nasıl sinek? Sivri sinek. O zaman burası bir niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Hangi yolla oluşmuş oldu o zaman bu? Sıfat tamlaması yoluyla oluşmuş oldu. Gel git, hemen bakalım. Gelmek fiil, gitmek fiil. Ne oldu? Fiil artı fiil. Yani iki tane fiilden oluştu. Can kurtaran, buradaki en ana hemen dikkatimizi çekiyor mu? Evet, ne eki bu? Yani bu eğer isimleşmemiş olsaydı sıfat fiil eki olan en an derdim. Fakat burada artık bir isim olduğu için, kalıcı isim olduğu için burada hangi teknikle ya da yolla oluşmuş? Fiilimsi oluşmuş arkadaşlar. Fiilimsiyle oluşmuş. Hanım eline bakıyorum. Hanım eli. Hanımın eli deseydim belirtili. Hanım eli bakın belirtisiz isim tamlaması yoluyla oluşmuş. Yani bana sorduğu zaman arkadaşlar bu şekilde bakacağım. Sıfat tamlaması mı, isim tamlaması mı, iki tane fiilden mi, yoksa fiilimsi yardımıyla mı, isim tamlaması mı vesaire, bunlara bakacağım. Gelelim üçüncü soru tarzımıza arkadaşlar. Hangisinde tür kayması yoluyla oluşturulan bir birleşik sözcük vardır? Bakın tür kayması. Bu şekilde bir soru çıktığı zaman genelde öğrencilerin arkadaşlar çoğu yanlış yapıyor ya da boş bırakıyor. Bu tarz sorularda aslında arkadaşlar ne yapacağız? Bakın çok kolay. Bu tarz sorularda içinde fiil olan bir birleşik isim arayacağım. Tür kayması, yani fiilken isimleşmiş. Mesela biçmekten biçer döver olmuş. Bakın dövmekle de biçmekle de bir ilgisi kalmamış. Ateş isim, kesmek fiil. Artık ben bu kesmeye fiil diyebilir miyim? Hayır. Bu artık bir isimdir. Yani birleşik sözcüğün içerisinde bir tane fiil varsa diyorum ki burada tür kayması var. Mesela miras yedi, yemek fiil burada. Çek yat, iki tane fiil. Gelmek gitmek. Fakat bunları artık fiil kabul etmiyorum. Eskiden fiilmiş fakat artık isimleşmiş. Hangisinde tür kayması yoluyla oluşturulan bir birleşik sözcük vardır derse bu şekilde bakacağım.
Burada en kritik nokta şu arkadaşlar. Sana soruda hangisi yapısı bakımından derse, yani yapı kelimesini gördüğünüz zaman 3 şey aklına gelecek. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük. Hatırlayalım. Yapım eki almamış ve başka sözcükle birleşmemiş sözcük. Türemiş sözcük, yapım eki almış sözcük, birleşik sözcük ise iki tane sözcükten oluşan kelimelerdi arkadaşlar. Sözcük yapısı ile ilgili gelebilecek en fazla soru kalıpları bunlar. ÖSYM bugüne kadar daha çok bu soru kalıplarını tercih etti arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Sınava yakın bir zamanda da bu videoyu bir daha izleyelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.